İlk müdahalenin önemi vurgulandığı Bodrum Belediyesi, hizmet içi eğitimleri kapsamında yangına ilk müdahale eğitimi gerçekleştirdi. Bodrum Belediyesi tarafından eğitim çalışmaları belirli periyotlarla devam ederken son olarak Temizlik İşleri Müdürlüğü personeline yangına ilk müdahale eğitimi verildi. İMEAK Deniz Ticaret Odası toplantı salonunda verilen eğitimde yangın tüpleri, yangını oluşturan unsurlar, yangın çeşitleri, yangın tipleri hakkında teorik bilgiler verildi. Temizlik İşleri Müdürlüğü Konacık Kademe'de ise yangın tüplerinin ve yangın battaniyesinin kullanımı ile ilgili tatbikat yapıldı. Bodrum Belediyesi Sivil Savunma Uzmanı Mukadder Yurtışığı tarafından verilen uygulamalı eğitim sırasında personelin yangın tüplerini nasıl kullanacağı, ateşe ne yönde ve nasıl yaklaşacağı ve söndürme teknikleri gösterildi. Temizlik İşleri Müdürlüğü personelinin yangınlarla karşılaşma oranının çok yüksek olduğunu belirten yurt ışığı, ilk müdahalenin önemine dikkat çekti. Evet bak ben gösteriyorum. Hata yapmayın. Tüm yangın Hatta var değil mi? Yangı var diye bağırdım. Geldim. Hemen attım. Boğdum. Görüyor Bitirdim. Kapanayı kapattım.